sakinleşmiş gibi görünüyor tempo açısından. Volkan okumakta sakatlığı nedeniyle oyun alanının çıktı. Burcu kadar kabul edip de onun dediklerine teslim olmak hakikaten kolay bir şey değil. Ama sağ olsunlar o konuda aramızda hiçbir problem yok. Ben şimdi onlardan kusura bakmasınlar bu TRT bizi tezgaha düşürdü. Tam kafamın yanına koymuşlar mikrofonu. Oradan küfür bunu koyar. <laughs> bizi rezil kepazetliler gene <laughs> millete. Çocuklarımdan özür diliyorum. Yani <laughs> o küfürler hikaye. Onlara kulak asmayın. Maç esnasında olabilecek yani şeyler. Ya futbolun buna. küfüründen bir şey olmaz ya. Yani. Herkes sinirleniyor yani. Herkes küfür ediyor. Gergin bir ortam. ortam. Öyle. <laughs> yani. Yılmaz Buralı yani yıllardır de. tanıyoruz. Yani, tabii yani. Onun içinde Ağzım kötülük da. olmadığını Ağzım da biliyoruz. De. O evet. e, belki bir Yılmaz Buralı rengi. Şu <laughs> e, her yerde Yılmaz Vural'ın bu denli sevilmesinin e, bu içtenliğinin bu payı açı, var. Musa Çözen diye bir yönetmen evet. var. Evet, tabii tabii İki bizim küfürü kimseye dokunmuyor. Evet. O da çok. Etmezse millet bunları rahat rahatsız mı başım evet. ağrıyor Ateşimi evet. ateşim var diyorlar evet. ya. Küfür <laughs> yani. Şimdi kıpır ağzına yapışıyor yani o tür yani tabii e, hoş geliyor. Hoş geliyor. Ama o, oradaki ama. niyet önemli. Evet. Onu biz de tabii yıllardır Yılmaz Vural'a